Ya Allah. Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi rabbil alamin. Ve salatu vesselamu ala eşrefil murselin seyyidina Muhammedin ve ala alihi <clears throat> ve sahbihi ecmaîn. Ya Allah ya Mu'in. Ya Hennan ya Mennan ya Deyyan. Estağfurullah ya Rabbi. Ve keze ba'rul fa'reti arkadaşlar <clears throat> evet, farenin affedersiniz dışkısı da yine nedir? Temizdir. İzâ vaka fid-duhni la yufsiduhu izâ kâne kalilen. Ve keza geride olduğu gibi, geride en son neden bahsetmiştik Yasin?
Dedem işte eti yenen hayvanlar, güvercin, serçe gibi onların dışkısının temiz olduğundan bahsetmişti.
Aynen farede, gerçi fare biraz derken yani bayağı tiksindirici bir hayvan ama insanı tiksindiriyor.
Bunu Umum Belva'dan söylüyor.
Evet. <clears throat> Gerçi günümüz şartlarında daire ortamlarında pek şey olmaz yani fare pek eski köy evlerinde toprak damlarda daha çok olurdu. Şimdi o kadar olmasa da yine piyasada fare var. Ve keze ba'rul fareti, farenin arkadaşlar dışkısı da yine necis değildir. İzâ vaka fid-duhni, örneğin diyelim yağa girerse la yufsiduhu, onu ifsad etmez yani onu necis etmez. İzâ kâne kalilen, ama az olursa bihaythu, onun az ve çokluğu nasıl anlaşılır? La yezharu da'muhu, yani o yağ artık tabi o fare pisliğinin evet tadı orada gelmeyecek yani, oldu mu Yasin? Yani diyelim bir iki tane ulaşmış ona, yağ onu eritir yani kaybeder.
Evet, evet.
Ama çok olursa belki o yağın tadını değiştirir. O zaman işler değişir. Li umumil belva, bu kaçınılması, sakınılması zor olduğundan dolayı umumil belva olarak artık sayılıyor. Ve fihi nazarun, burada da İbrahim Halebi Hazretleri bir <clears throat> nazar olduğuna dikkat çekiyor. Zekernahu fi şerhi diyor burada uzayacağından dolayı onu biz nerede şey yaptık, zikrettik. Halebi Kebir'de şerhte zikrettik. Merak edenler oraya müracaat etsinler. Ve fi fetava Kadihan, Kadıhan'ın arkadaşlar Fetava isimli eserinde ve bevlul hirreti vel fa'reti necisun fi ezhari er-rivayati, en zahir rivayetlere göre farenin bir de kedinin bevli necistir. Yufsidu el ma'e ve thevbe, suya bunlar bevlederse suyu elbiseye veya işte halıya veya işte yatak, yorgan, döşek neyse onlara bevlederlerse ifsad ederler. Yani necis olurlar. وَلَوْ طَحَنَ بَعْرَةَ الْفَأْرَةِ مَعَ الْحِنْتَةِ, eğer değirmenci buğdayı öğütürken buğdayla beraber farenin o dışkısı da karışmışsa وَلَمْ يَظْهَرْ اَثَرُهُ, eğer o farenin dışkısının yani o yani az olduğundan dolayı orada eseri görülmüyorsa yu'fa, o mafu'ahtır arkadaşlar. Yani affedilir. Un necis olmuştur denilmez. Liz zarureti, yani kaçınmak zordur. Fare illaki girecek çuvala arkadaşlar. Buğday yiyecek. Yedikçe de tabii etrafını pisleyecek. Vel beydatu, yumurtaya gelince arkadaşlar İzâ vakaat mined-decaceti <clears throat> fil mâi, yani yumurta tavuktan arkadaşlar çıkar çıkmaz bir suya girerse, yani orada bir kap var, onun içine düşmüş. Ev fil marakati demiş ama benim nuskada fil marakı demiş Yasin.
Hı hı.
Orada ta'lı almış. Bende ta yok arkadaşlar. Fil maraki la tufsiduhu, yani çorbaya veya düşse veya işte bakkaldan yumurta alıyoruz arkadaşlar. Onu ne yapıyoruz? Kaynatıyoruz. Tabii zahiri böyle pisliğin olmamasına dikkat etmek lazım yani. O kaynatmadan yumurtayı veya kırmadan bir yıkarsak daha iyi olur. Vesvese, en azından vesveseden kurtulmuş oluruz. Evet. <clears throat>
Neden vesveseden de öte bazen direkt üzerinde zaten pislik oluyor yani yumurtaların.
Ve kaynatırsan ne oluyor? Suda çatlamalar oldu.
Hı hı.
O pislikle beraber su iyice ne yapıyor?
Evet evet, yani mutlaka bir yıkamak lazım.
Evet.
Gerçi o içeriden de bir yumurtanın yine bir şey var yani bir zarı var. Tam necis olur demiyoruz da dikkat etmek gerekir yani. Peki. <clears throat> Ve keza es-sahletu. Kuzu da öyle arkadaşlar. Yani koyun olsun, keçi olsun. Onların böyle ilk böyle hemen onların yavruları arkadaşlar. Doğar doğmaz İzâ vakat min ummiha rabbeten fil ma'i, yani diyelim annelerinde bunlar doğar doğmaz bir çeşme var orada veyahut da bir leğen var. İçinde su vardı. Oraya düşerlerse la tufsiduhu, o suyu ifsad etmezler. Yani o su necis olmaz. O suyu tekrardan kullanabiliriz. لِأَنَّ rutubete elleti aleyha, çünkü bu yeni doğan yavruların üzerindeki yani kuzuların veya keçilerin yavrularının üzerindeki o ıslaklık leyset bi necisetin, bu necis değildir. Bi kevniha fi mahalliha, çünkü zaten o kuzunun veyahut da kuzunun yani veyahut da o keçinin yavrusunun o anne rahminden değil mi çıktığı şeydir o. Beraber çıktığı şeylerdir. Dolayısıyla anne rahmi necis değil ki onunla necis kabul edelim ki ta ki bizim işte suyu necis etsin arkadaşlar.